Evet arkadaşlar.
Evet Tayyar Bey.
Yine çaylar, yine çaylar konuktan moderatör. Seni alacağım artık moderatörlükten o zaman.
Evet Tayyar Bey. Niye Tayyar Bey?
Gerçekten seni artık alacağım moderatörlükten. Yani ev sahipliği yapmıyorsun gerçekten.
Allah'ım yarabbim. Hadi bakalım.
Kanalımıza.
Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bugün Tayyar Bey gelen sorular.
Hoş geldiniz diyelim. Nihayet aldığım aldığım mikrofonların o zaman şeyini çözdüm.
Ne yapıyormuş?
Ee, yanlış bağlıyormuşum ben. <laughs> Arkadaşlar internetten baktım, buldum. Videosunu seyrettim. Hayır o kadar şey ki dönem o zaman gerçekten. Mesela bir Dyson makine alıyorsun. Nasıl çalıştıracağız?
Nasıl soracağız Tayyar Bey?
Ayarları nasıl, şey nasıl, nasıl monte ediliyor? Açıp bakmak lazım. Yani bir şey alıyorsun.
Bilmiyoruz.
Bak ayıptır söylemesi bir tane MacBook aldım e, kendime. Hayır MacBook kullanmayı bilmiyorum.
Wow.
Hayır hangi tuş ne işe yarıyor? Çok farklı şey bir o zaman gerçekten. Bir yaştan sonra artık yani öyle bir insan zorlanıyor.
Evet Tayyar Bey.
E, bu da aynı.
Evet.
Teknolojik aletlere karşı bizim kuşağın bir şeyi var. Yani yakaladık bu ucundan ama yine bir eksiyiz yani.
Pek bilmiyoruz Tayyar Bey.
Gençler ama öyle değil. Lila'ya bir akıl saati veriyorsun bak. Benim görüntülü arıyor. Seni arıyor. Sen sana verdim sen arayam sen arayamadın değil mi?
<laughs> Anneannesi arıyormuş. Ben arayamıyorum Tayyar Bey.
Ya. Çok acayip. Gerçekten dönem çok acayip. Neyse konumuza girelim. Evet arkadaşlar.
Şimdi bakalım.
Sayın moderatör hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar.
Kaç kardeşsiniz? Tayyar Bey soru cevap olarak gideceğiz. Kaç kardeşsiniz?
Konu arkadaşlar benim hayatımın anlatımı kısaca. Okul hayatım, ev hayatım, ilkokul, ortaokul, lise dönemleri, üniversite dönemleri, asistanlık dönemleri, bunlarla alakalı kısa kısa bilgiler vermek istiyorum. Çok fazla merak ediliyor çünkü.
Evet Tayyar Bey.
Kaç kardeşsiniz sorusuna cevap vermek istiyorum öncelikli olarak. Ee, arkadaşlar biz beş kardeşiz. beş erkek kardeş olarak Kahramanmaraş'ın Süleymanlı Kışla köyünde dünyaya geldik. Ben dördüncü numarayım. Dört numarayım. Benden küçük bir kardeşim var. Üç tane büyük ağabeyim var. Ben doğduğumda o zaman babam e, dedemin evinin yanına ev ekleyerek, bir oda bir salon ve bir mutfak yaparak, ev büyüterek e, geçmiş, ayrılmışlar oradan.
Evet Tayyar Bey.
Maraş'ta öyle olur mesela. Bir, gerçi kırsalda hep böyledir. Çocuk evlendiği zaman e, ailesinden ayrılır. Bir dönem ailesiyle beraber yaşar. Ama çoluk çocuk olduktan sonra artık ona bir oda verilir.
Evet Tayyar Bey.
Daha sonra ayrılır ve kendi evine geçer. Bizde de böyle olmuş. Yan tarafa babam bir ev inşa etmiş. Babam usta benim. Marangoz bu arada arkadaşlar. Kendi inşa etmiş çatısını vesaire. Yan tarafa geçmiş. Ben öyle bir evde dünyaya geldim. Tek odalı da yatıyorduk biz. Ben büyüdüğümde e, ağabeylerim, iki büyük ağabeyim artık onlar tabii büyümüşlerdi. Onlar dedemin evinde kalıyorlardı yan tarafta. Biz üç kardeş e, aynı odada kalıyorduk. Annem babam. Öyle bir evde dünyaya geldim ve e, Hayat maceramız başladı diyelim. Şey bu, sorunun cevabı bu. Beş kardeşiz. Beş erkek kardeş.
Diyor ki okul yıllarını merak ediyoruz Tayyar abinin. Ee,
Evet. Okul yılları. Ben okula erken başladım. İlkokula. Çünkü ağabeyim benden e, dört yaş büyük. Ben hep onun gölgesinde kalmış gibi kendimi hissettim. E, o mesela büyüktü. Hep arkadaşlarıyla oynardı, bir yerlere giderdi vesaire. Ben e, hep onun böyle yanında olmak isterdim. Onlarla olmak isterdim. Ama küçük olduğum için aralarına almazlardı mesela küçükken. E, çeşitli oyunlarda. Bu beni çok içime koyardı. Ve ona çok, onlara çok özenirdim o zaman.
evet.
O yüzden okula gitmesi de onun mesela benim gözümde çok böyle önemli bir şeydi ve okul da benim için çok önemli hale gelmişti. Bir an önce okula gitmek istiyordum. Bir an önce okula başlamak istiyordum. Hevesle gitmiştim okula. E, gittiğim ilk okul e, köyde birleşik sınıf olarak eğitim veren bir okuldu. Yani birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler aynı sınıfın içerisinde eğitim görüyorlardı. Öğretmen mesela birinci saat birlerle, ikinci saat işte ikilerle, üçüncü saat üçlerle, dördüncü saat dörtlerle gibi bu şekilde. Okul hayatıma başladım. Ee, okul hayatımda, ilkokul hayatımda çok başarılı bir öğrenciydim. Sınıfın birincisiydim o zaman. Çok seviyordum çünkü.
Evet Tayyar Bey.
Yani kendimi göstermeyi, başarılı olmayı çok seviyordum. Ödevleri hemen yapardım. Bir soru sorduğunda hemen tahtaya kalkardım, el kaldırırdım. İlk ben çıkardım vesaire. Mesela beden eğitimi yarışları yapılırdı. O yarışlarda bile mesela e, koşu yarışında ben birinci olmuştum mesela ilk yarışta. E, biraz kendini göstermeyi seven hırslı bir öğrenciydim. E, hep öyle oldu okul hayatım. İlkokul hayatım, ortaokul hayatım, lise hepsinde gittiğim her sınıfta birinci oldum. Her sorulan soruyu mesela hemen tahta bir soru yazardı öğretmen. Daha soru yazarken bile kafamı çözerdim. Ve mutlu olurdum. Yani bir şeyi başarmak, soruyu çözmek, kendimi göstermeyi seviyordum. Öyle söyleyeyim ve ilkokul hayatım orada başladı ve orada bitti.
Evet Tayyar Bey.
Daha sonrasıyla alakalı bilgi verelim mi?
Evet bak daha sonra diyor ki okul yıllarını merak ediyoruz.
Yani ilkokul hayatım köyde oldu. Köyde geçti. Beş yıl köyde geçti.
Evet şimdi çocukluğu nasıl geçti bilmek isteriz. Çünkü evlatlarına karşı çok iyi bir baba demişler. Sen daha sonra Tayyar Bey ortaokula geçtin.
Evet, çocukluğum, çocukluğum köyde geçti arkadaşlar.
Lise hayatına geldik.
Ee, dediğim gibi hep ağabeyimle oynamak isterdim. Onların takımıyla oynamak isterdim genelde, ekibiyle. Ee, çok yaratıcı bir ortamda büyüdüğümü düşünüyorum köyde e, arkadaşlar. Birçok oyuncağı kendimiz yapardık mesela. E, çilik çomak oynardık.
Evet.
E, onun haricinde bir takım tahtalardan, şeylerden e, oyuncaklar yapardık. Şekiller yapardık. E, tahta araba yapardık mesela köyde.
Evet Tayyar Bey.
Tekerlerini teker, kütükten e, hızarla e, tırpan diyoruz. Onunla şey keserdik. Teker yuvarlak halde.
Hı hı.
Onları e, tahtaya monte edip meşe ağacıyla onlara şey yapardık, sap yapardık. O şekilde direksiyon yapıp e, tahta araba yapardık. Bilenler biliyordur gerçi. E, onları biz kendimiz orada e, yapıyorduk. Mesela abimin de arabası vardı. E, ben onun arabasına binmezdim mesela. Kendi arabamı yapmaya çalışıyordum. Yani anlatabildim mi? O abim yapıyor. Bizden büyük. Ben de kendi küçük halimle onun küçük arabasına arkaya binerdim. Büyük araba öne işte büyük biner, arkaya küçük küçük binerdi. Ben ama kendi arabamı kendi tek başıma binerdim.
Diyorsun.
Mesela evet yani Böyle dolu dolu bir çocukluk geçirdim köyde, doğal ortamda. Kendimizi çok şey yaparak, doğal oyunlar oynayarak. E, o konuda kendimi çok şanslı hissettiğimi söyleyebilirim. Ben şu anki çocukların çok daha dezavantajlı olduğunu üzülerek e, düşünüyorum.
Düşünüyorsunuz. Mesela sormuş, sormuşlar, çok mu çalışkandınız?
Ve
O yüzden bu kadar başarınız. Aslında biraz da köyde yetişmenin şeyi var değil mi Tayyar Bey? Avantajlarını yaşamışsın. Tek başına olduğun için o enerjini dışarı çıkarmışsın.
evet, yani çalışmanın şöyle diyeyim, ben kendimi göstermeyi çok seviyordum gerçekten. Bu içimde olan bir şeydi benim. Yani başarılı olmak, e, çalışmak. Ve mesela bir şey oluyor diyelim mesela bir problem var, sorun var. Onu rahatlıkla çözebiliyor olmak da tabii önemli. Bir orada da mutlaka bir şey de var. Zeka faktörü de var ama çalışma, çalışma gayret çok önemli.
Hı.
Benim en, en önemli şeyim odur yani.
Hı hı.
Her zaman başarılı olma isteğim vardı.
Evet. Tıbbı nasıl kazandın peki? Liseye gittin, abinin yanında kaldın, orada o süreçlerde lisede okudun, Maraş'ta.
Şimdi ilkokul bittikten sonra ilk beş sınıf o dönem e, zorunlu eğitim daha yeni gelmişti. Yani gelip gelmeyeceği belli değildi. Ben ilkokulu bitirdikten sonra dedim ki ben okuyacağım.
Hı hı.
Yani orada çünkü köyde arkadaşlar imkanlar kısıtlı. Okuyup kendini kurtar tavsiyesi çok fazla yapılıyor. Ve bu bizim kafamıza işte dedem benim rahmetli, çok seviyorum dedemi. Ee, o hep bana örnekler verirdi. Benim iki tane amcam var. Bir tanesi okuyup astsubay oldu. Bir tanesi e, dedem okutmaya çalıştığı halde okumadı.
Evet. Okumadı.
Serseri oldu diyeyim yani. Onlara bana hep örnek verirdi. Derdi ki bak iki tane amcam var önünde örnek senin.
Evet.
Sen kararını kendin vereceksin. Okuyup diğer amcan gibi olabilirsin. Rahat bir hayat sürebilirsin veya diğer amcan gibi sefil kalabilirsin gibi benim kafama çok yer etti ve ben e, o psikolojiyle, o gayretle e, ve sonuçta köyde imkanlar kısıtlı kendimi kurtarma gayreti olarak görüyorum onu yani. Kendimi ancak o şekilde kurtarabileceğimi kafama iyice yazdım ve bu bilinçle okumam lazım diye kendi kafamda kararı verdim. Bu dönem bu eğitim zorunlu hale gelip gelmeyeceği belli değil, konuşuluyor ama tam olmadı. Ben kendim karar verdim mesela. Babamla, babam o zaman Ilıca'da çalışıyordu. Bir kasaba vardı bizim köye yakın. Orada belediyenin marangozhanesinde e, marangozluk yapıyordu belediyeyle ortak olarak. Ben babamın motosikletin arkasına köyde gösterdim onu hatta. Köy vlogunda göstermiştim orada motosiklet, aynı motosiklet. Onun arkasına bindim ve ortaokula kayıt yaptırmaya gittim.
Evet Tayyar Bey.
Zaten evet o dönemde zaten daha sonra şey zorunlu hale geldi.
Seyircilerimiz.
Orta öğretim. iki bin doksan sekiz yılı. doksan sekizde evet olması lazım. Ortaokulu orada okuduk. Servise gidip geldik. Daha sonra bir sene orada, iki sene orada okuduktan sonra bizim köye ortaokul açıldı. Onu da şeyde gösterdik. Köy vlogunda gösterdik.
Evet.
Merak edenler bakabilir. Bu suyun üzerindeki, o soğuk çeşmenin üzerindeki okul. Bir yılda orada okudum. Ortaokul tamamladık. Ortaokuldan sonra lise eğitimi için ben Maraş'a gitmek zorunda kaldım tabii. Köyde lise yok. Ilıca'da var ama Ilıca'daki lise başarısız bir lise. Yani öğretmen sayısı kısıtlı vesaire. Ben hedeflerim büyük olduğu için Maraş'a gitmeye karar verdim ve ağabeylerim yanına gittim Maraş'a.
Büyük ağabeyimle birlikte e, okula kendimi yazdırmaya gittik. Onun yanında kalacağım. Tabii düz lise o zamanlar e, var.
Evet.
Ben ortaokul sonunda çalışmaya başladım. E, lise sınavı için ama çok başarılı olamadım o sınavda. Tekstil meslek lisesini kazandım. O dönemde biliyorsun meslek liseleri e, üniversiteye girişte dezavantajlı durumdaydı. Kendi alanınla alakalı bölüm yazdığın zaman e, iyi yere gidebiliyordun ama değilse diğer bölümlerde puanın kırılıyordu. Bunu da biliyorsunuz İmam Hatip'ten önünü kesmek için, e, kısıtlamak için yapmışlardı. Bilenler, bilmeyenler bilmiyordur belki o dönemi. Ben o yüzden meslek lisesine değil düz liseye gitmek istedim. En azından çalışırım, istediğim yeri kazanabilirim ki doğru bir karar verdiğimi şu an görüyorum. E, düz liseye kaydımı yaptırdım ve lise serüvenimiz başladı. İki tane ağabeyim vardı Maraş'ta olan. Bir onun yanında kalıyordum, bir onun yanında kalıyordum. Tabii çok zor zamanlar. İlk yıl çok zor geçti lise eğitimi. E, çünkü adapte olmak çok zor. E, köydeki yaşamdan sonra ağabeylerin yanında kalıyorsun. Böyle bir psikolojik olarak e, zor bir dönem gerçekten. E, İlk yıl adaptasyonla geçti. Çok başarılı olamadım okulda mesela. Takdir alıyordum hep. Sınıfta birinciydim mesela. İlk sene o kadar başarılı olamadım. Ama ikinci sene itibaren artık adaptasyonla geldikten sonra artık bir de artık zaman geçiyor. Lise bitiyor artık da üniversite sınavı yaklaşıyor ve motivasyon yoğunlaşması oldu. oldu. Ve lise ikiden itibaren çalışmaya başladım. Lise ikinin ortasında, yani sömestr tatilinde ben çok ciddi bir çalışmaya başladım ve o gazla bir buçuk yıllık bir çalışmayla yani düz liseden tıp fakültesini kazandım.
Çalışmaya başladım.
Tabii onunla alakalı ayrıntılı konuşuruz. Yani nasıl çalıştık, nasıl yaptık. Tabii kolay değil.
Evet.
Çok zor süreçler. Kısa kısa bir bahsetmiş olalım şimdi. Uzun oluyor girince çünkü hikayeler uzun aslında o zaman. Yine sorular bizi yönlendirsin o zaman.
Evet Tayyar Bey. Sorular mı yönlendirsin?
Evet.
Evet. Evet Tayyar Bey, gelelim senin hakkında merak eden birkaç soruyu şimdi sana yönelteceğim.
Evet.
Evet Tayyar Bey, kısa kısa evet sorular.
Kısa kısa yapalım madem. Sorular çünkü girince hikayeler çok uzun ve
Ee, sizi çok seviyoruz. Hayatınızda bir dönüm noktası var mı diye sormuşlar.
dönüm noktası. Dönüm noktası aslında bir evliliğimiz bir dönüm noktası bizim için.
Evet Tayyar Bey.
Ondan öncesinde tabii üniversiteyi kazanmış olmak bir dönüm noktası benim için. Ee, çok çalıştım.
Ve nasıl kazandın dediler.
Çok çalıştım, çok çalıştım. Gerçekten üniversite sınavı son bir buçuk yıl ciddi bir motivasyonla gece gündüz çalıştım. Ee, o dönem mesela ben sınava girdiğim çıktığımda psikolojim şuydu. Bir öğretmenlik kazanırım herhalde.
Diyordun.
Evet. Yani öğretmenlik işte böyle orta bir puan bekliyorum vesaire. Ama daha sonra sorulara bir baktım ben. Açıklanacağım. Televizyondan hemen gittik baktık şeyden sonra. Baktım çok iyi. Dedim olacak bu iş galiba. Tıp fakültesi geliyor. E, tıp fakültesini kazanmış olmak tabii çok büyük bir adım gerçekten. E, ondan sonra hayatım tabii büyük ölçüde değişmiş oldu. İstanbul'a geldim. E, o süreç tabii yine çok zor bir süreç. altı yıllık tıp fakültesi döneminde maddi imkanlar yok. Aileden destek alamıyorum. Burslarla e, geçinmeye çalışıyorum. Tabii yani o zaman işte yurtta kalıyorum, evde kalıyorum. Böyle birkaç yere değiştirmek zorunda kaldım.
Okula gidiyorum mesela. Okula yürüyerek gitmek zorundayım. Çünkü şey binecek param yok. Ee, otobüse binecek param yok.
Evet Tayyar Bey.
Tıraş olacak param yok. Tıraşımı kendim yapıyorum. Ee, bir tıraş bıçağı almıştım. Tıraş makinesi BİM'den hatta. Şey, Edirne Kapı'nın orada BİM vardı. Oradan almıştım. Evet yani.
Seviyorsun değil mi?
Tabii çok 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 fazla ana var. Çok fazla ana var.
Peki doktor olmaya nasıl karar verdin?
Soruyu bile unuttum. Doktor olmaya nasıl karar verdim? Benim kafamdaki şey aslında o zamanım e, sonuçta oku kendini kurtar e, psikolojisiydi. Yani devlete kancayı at.
Mantığıylaydı.
Oradaki mantık buydu tabii. E, sınavda başarılı olup bir şekilde bir yerlere gelmek istiyordum. E, öğretmenlik dediğim gibi olur diye ben kendime e, motive ediyordum ama tabii sınav çok güzel geçince ve iyi bir puan alınca e, o zaman en popüler olan e, tıptı. E, benim tıbba ait e, doktorluk nedir, nasıl yapılıyor? Ben hiç doktora gitmiş bir insan değildim o zamana kadar. E, sadece doktora e, şunun için gitmiştim o, o döneme kadar. Sadece sınava çalışılırken lisede, lise sonda yirmi gün rapor alınıyordu ya e, sınava yoğunlaşmak için.
Evet.
O dönem doktora rapor için gittim ben. yirmi gün rapor aldım.
Gittin.
Bunlar hiç doktora gitmemiştim bile. Yani tabii aşı olmak için gelirlerdi okula vesaire, o ayrı ama onun haricinde muayene olmak için doktora hiç gitmemiştim. Hastaneye hiç uğramamıştım bile. Sadece oradaki artık işte e, doktorluğun popülaritesi, çevremizdekilerin yönlendirmesi vesaire ile doktorluğa karar verdim. E, net bir şey, bir sebebi yok yani.
Peki doktor olmasaydın hangi mesleği yapardın?
Az önce söyledim, doktor olmadan öğretmenliği yazacaktım.
Öğretmenlik olacaktın.
Öğretmenliği yazacaktım.
Benimle nerede tanıştığını sormuşlar. Zaten onu pay- paylaşmıştık.
Bununla alakalı tanışma hikayemiz arkadaşlar var. Asistanken Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nde Özlem Hanım stajyer hemşireydi ve ben orada kandırdı.
Evet. Son sorumuzda e, favorimiz çok güleç, anlayışlı, çok güzel mesajlar gelmiş.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederiz.
Çok iyi bir baba. Bunu neye borçlusunuz?
Ee, niye borçluyuz? Ya bu bence insanın içinde olan bir şey arkadaşlar. Yani iyi insan olmak e, bu öğretilebilen bir şey değil veya şöyle olursanız böyle olur diyebilecek bir şey değil. E, görmüş olduklarınızla, yaşamış olduklarınızla çok fazla alakalı.
Bu arada branşını bilmeyenler de var.
E, evet.
Ortopedi doktoru, ortopedi uzmanı.
Yani şimdi ben köyde doğdum. Annem babam namaz kılan insanlar. Dedem çok mübarek bir insan, ermiş bir insan bana göre. Benim hayatımda çok büyük etkiler olmuştur. Yani iyi insan olmak bence ailede e, öğrenilen bir şey. Daha sonra kazanılacak bir şey değil. E, vicdan sahibi olmak aynı şekilde. E, yani bunu öyle açıklayabiliriz. Bu öğrenilen bir şey değil.
Evet, biraz duygusallaştın Tayyar Bey.
Öğrenilen bir şey değil. Biraz duygusallaştım o zaman. Sesimi biraz.
Duygusallaştın.
<laughs> Evet.
Biraz duygusallaştın.
Gel bakalım.
Hmm, biraz duygusallaştın değil mi?
Evet. Biraz mola verelim.
Duygusal sevgilim benim.
Programımızın son sorularını alıp şeyi kapatalım.
Evet. Evet, son sorular.
Buraya bir odaklan şimdilik.
Seni çok seviyorlar.
Buraya bir odaklan o zaman.
Ee, Tayyar Bey, muayenehaneyi çok bekliyorlar senden. Özel bir hastanede mi görev yapıyor? Neden devletten istifa etti? Aslında çok fazla soru gelmiş. Yani tüm soruları cevaplayacak olsak inan bana yani bu kadar çok soru geleceğini düşünmüyorum.
Şimdi bu da hayat, hayat hikayemizle alakalı değil. Ee, evet, muayenemizi arkadaşlar açıyoruz inşallah.
Düşünmüyordum.
E, devletten ayrılma sebebimiz de bu. E, şimdi bazen orada burada görüyorum. Sanki böyle bir e, doktorluğu bırakmış gibi bir bazıları öyle anlamış sanki o zaman paylaşımdan.
Evet, mesela çalışmıyor mu? Neden evde?
Evet, yani arkadaşlar biz takiplerini biliyoruz zaten. Biz şimdi kurstan kursa gidiyoruz. E, muayene açmamız için e, bir takım eksiklerimiz var. Bunları tamamlıyoruz. E, mesleğimizi inşallah kendi e, mesleğimizi kendi muayenemizi icra edeceğiz. Şu an devlette çalışmıyorum. Şu an geçici bir yerde arkadaşlar. E, hasta bakıyorum bir klinikte ama kendi muayenemizi inşallah yakın zamanda açmış olacağız.
Evet Tayyar Bey. Hangi üniversite mezunu olduğunu bilmeyenler var. Cerrahpaşa Fakültesi.
Evet arkadaşlar, ben e, Süleymanlı İlkokulu, oradan başlayalım. Daha sonra Süleymanlı Ortaokulu, Kahramanmaraş e, İbrahim Çalık e, Lisesi, arkasından İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, arkasından e, uzmanlık İstanbul Göztepe Eğitim Araştırma Hastanesi. Daha sonrasında Siverek'te bir yıl e, mecburi görevimi yaptım Siverek Devlet Hastanesi'nde. Arkasından İstanbul'a geldim. İstanbul Ümraniye Eğitim Araştırma Hastanesi'nde çalıştım üç yıl kadar. Daha sonrasında bir yıl kadar da İstanbul Sancaktepe Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yaptım ve şu an inşallah artık kendi kendimize hizmetlerimizi sürdüreceğiz.
Çalışacağız.
Evet.
Evet Tayyar Bey, çok güzel sorular var.
Ee, çok fazla soru var, çok fazla merak edilen var.
Çok güzel sorular var. Evet.
O zaman biraz böyle soru cevap gibi yaptık bunu. Biraz e, karışık olmuş olabilir. E, bizim çok fazla anı var, çok fazla e, yaşanmışlık var. Bunların aslında bir anı bile aslında bir e, video konusu e, olabilir.
Evet.
Çok uzun bir içerik oluşabilir bu şekilde. Yine gelen yorumlara göre e, biz bundan sonraki süreçte nasıl bir e, video çekeceğiz ona karar verebiliriz.
Evet.
Bu şeyler seri devam edebilir. Gelen ilgiye göre, gelen şeye göre.
Evet, yani saçını, saçını kendisi mi kesiyor? Dini bilgilerini nereden öğrendi?
Evet.
Birçok soru var. Onun soruyu da cevapla Tayyar Bey.
Onu kısa bir bilgi vereyim.
Dini bilgilerini nereden öğrendin?
Madem konuyu açtım. E, çünkü o çok önemli bir nokta. E, dedi ya az önce mesela bir iyi insan olmak. Nasıl bunu başarır? İşte bak bu ailede öğretilen şey.
Öğretilen bir şey.
E, ben e, tabii her birçok köyde aslında böyledir bu. E, yazın Kur'an kursları yapılır, olur. E, köyün imamı Kur'an kursu yapar. Ben de her Kur'an kursu, her yaz mutlaka Kur'an kursuna giderdim. Senin Kur'an kursuna da zaman mesela yine e, en başarılı öğrenci olurdum ben. Hemen mesela cüzdan Kur'an'a ilk geçen ben olurdum. İşte Kur'an'ın tecvidi ilk, ilk öğrenen ben olurdum. O şekilde yazımız hep Kur'an kurslarında geçti. E, işte Kur'an öğrenmekle, duaları öğrenmekle geçti. Onun haricinde e, ben camide müezzinlik yaptım köyde.
Evet Tayyar Bey.
E, mesela o da bir benim için bir şeydir, önemli bir şeydir. Mesela herkes yapmak istemez, utanırdı, çekinirdi. Ben kendimi göstermeyi sevdiğim için olsa gerek. Müezzinlik yapmayı severdim böyle. Ön planda olmayı severdim. Köy camisinde müezzinlik yaptım. Uzun bir süre mesela cumalarda müezzin ihtiyacı oluyordu. Onun haricinde normal vakit namazlarında e, ihtiyaç oluyordu. Çünkü köyde bir imam vardır ve müezzin yoktur normalde. Bir köyden cemaatin birinin müezzinlik yapması gerekir. Onun haricinde mesela her e, cuma ve Ramazan ayı teravihlerde ilahi okurduk. E, köyün minaresine, mikrofondan.
Evet Tayyar Bey.
Bu bizim çok hoşumuza giderdi. Yani e, Hayatımın önemli bir kısmı da camide geçmiştir. O eğitimi orada almışızdır. E, dini eğitimimizin temeli oradan kaynaklanıyor. Tabii daha sonrasında ben hep üniversite, lisedeyken, üniversitedeyken e, hep Kur'an okumaya devam ettim. E, Kur'an'ın da Arapça tabii mutlaka okumak lazım ama ben daha çok tefsirini okuyarak e, şey yapardım, bilgi sahibi olmaya çalışırdım. Tekrar ederdim mesela. Onun haricinde e, dini kitaplar okumaya e, gayret ederdim. O şekilde bir temelimiz oluştu tabii. O zaman.
Evet Tayyar Bey, çok güzel şeyler var.
Evet.
Çok güzel mesajlar gelmiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Kısaca bu, bu programı burada kapatalım.
Programıma konuk olduğu için, kanalıma konuk olduğun için Tayyar Bey.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum. Yine dediğimiz gibi gelen yorumlara göre, e, merak edilenlere göre ve ilgiye göre bundan sonraki e, seriler çekilebilir.
Ee, videoların devamı çekilebilir.
Duruma göre bakarız tekrar yani.
Evet Tayyar Bey.
Evet.
Bu videomuzda Tayyar Bey'in hayatının bir kısmını ve sizin hakkınızda, sizin onun hakkında sorduğunuz soruları bir kısmını cevapladık. Videoların devamı için videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Tayyar Bey, çok teşekkür ederiz bu hoş sohbetiniz için. Ama bir saat, bir saat böyle kuru kuru olmasın.
Teşekkürler Sayın Moderatör.
Biraz böyle yiyecek, içecek bir şeyler.
E, çay getirdik. Daha ne istiyorsun vicdansız yani.
Kuru kuru çay. <laughs> Şaka bir yana şu anda saat gördüğünüz gibi bir arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar.
O yüzden böyle geç vakitte müsait olabiliyoruz.
Biz hep bu saatlerde video çekebiliyoruz iki çocukla. Sayın moderatör sağ olsun.
Evet Tayyar Bey.
Evet. Evet.
Bu arada bak yaşını sormuşlar. Instagram'da açıkladık ama inanmamışlar otuz üç yaşında olduğuna Tayyar Bey.
Ben arkadaşlar her gittiğim sınıfta her, en küçük ben olurdum genelde. Çünkü ben Aralık doğumluyum. Mesela Eylül'de okul başlıyor. E, sene sonu aslında mesela. Bir sene sonra gitmem lazım belki ama hep erken giden olur.
Evet Tayyar Bey.
Ve en küçük hep ben olurdum ve ona rağmen başarılı olurdum. E tabi bu bir insana bir e, yorgunluk katabilir. E, yorgunluk katabilir.
Değil mi Tayyar Bey?
Bunun haricinde e, bu tıp fakültesi, o lise dönemleri gerçekten stresli ve çok zor dönemlerdi. Yani bu o tabii olgunluğu bize kazandıran aslında bu şartların zorluğu. Yani tabii gerçek yaşımızın beni gören mesela hasta şey diyorlar, hocam daha genç misiniz gerçekten mesela. Ekranı daha farklı görünüyor bence.
Evet Tayyar Bey.
Muayeneye gelen hasta bunu söylüyorlar bana, hocam çok gençsiniz.
Ha evet evet ekranda biraz daha bana da mesela
Ee, mesela her gelen hasta beni şey bekliyor. Çok böyle yaşlı bekliyor mesela. Çünkü yorumları okuyor mesela. Şöyle çok güzel yorumlar var ya mesela. Çok böyle daha yaşlı bir profil bekliyor karşısında. Ama gelince böyle gencecik görünce şaşırıyorlar da hatta.
şaşırıyorlar.
Evet.
<laughs> Aslında genciz. Bana da demişler aslında daha yaşlı görünüyorsunuz diye arkadaşlar.
Evet.
İşte hayat yoruyor.
Biz zaten yol, tabii yolun başındayız ama tabii o ayrı tabii. Yani üzerimizdeki olgunluk, e, dediğim gibi şartların bize e, dayattığı olgunluk. Düşünebiliyor musun sen mesela? Ben üniversiteye gelmişim İstanbul'da, ben üniversiteye on altı yaşına geldim.
Evet Tayyar Bey.
on altı yaşında üniversiteyi kazanmışım arkadaşlar. on altı yaş düşünebiliyor musunuz? on altı yaş çantanda, sırtında çanta var, valizin var ve İstanbul'a gelmişsin.
Evet Tayyar Bey.
E, kolay değil. Gerçekten kolay değil.
Kolay değil.
O şartlar bizi olgunlaştırdı.
Evet Tayyar Bey. Çok teşekkür ederiz bu sohbet için.
Evet.
Ne dersiniz? Bir sonraki videoda neler olsun, neler gelsin?
Evet.
Tayyar Bey seri bir iki üç devam etsin mi? Bunu da soralım. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Hadi bakalım.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.